Benim çok sevdiğim bir çocukluk arkadaşım vardı. Tüm çocukluğumuz, üniversite yıllarımız beraber geçmişti ama sonra o başka bir şehre taşındı. Eskisi kadar sık görüşemesek de ara ara konuşuyorduk, bağlantıyı koparmamıştık. Bir gün ondan bir mesaj aldım. Evleniyormuş ve beni düğününe davet ediyordu. Çok sevindim onun adına. İş yerinden birkaç gün izin alıp onun yaşadığı şehre gittim. Ama kalacak bir yerim yoktu. Ailesinin evi küçük olduğu için onları da rahatsız etmek istemedim. En mantıklısı bir otelde kalmaktı. Şehirdeki iyi otellerden birine gidip bir oda tuttum. Eşyalarımı yerleştirdim. Bir duş alıp biraz dinlendim. Sonra çocukluk arkadaşım aradı. Buluştuk, sohbet ettik. Çok güzel bir gün geçirdik. Uzun zamandır bu kadar keyif almamıştım. Akşam otele döndüm. Oldukça yorgundum. Ertesi gün bekarlığa veda gecesi olacaktı. Dedim ki erken uyuyayım da enerjik olayım. Gece dehşet bir sesle uyandım. Sanki kıyamet kopmuştu. Ayak sesleri, çığlıklar, silah sesleri. Ne yapacağımı bilemedim. Kaçmalı mıydım? Yavaşça ayağa kalktım, kapıya yöneldim. Tam kapıyı açarken yine silah sesleri duydum. Donup kaldım. Sonra koridorda ayak sesleri. 5 dakika boyunca kıpırdayamadım. Gitmek istiyordum ama vücudum izin vermiyordu. Sonra bir anda her şey sustu. Artık vücudumu hareket ettirebiliyordum sanki. Kapıyı açtım, koridora çıktım. Sağa baktım, kimse yoktu. Sola baktım ve gözlerime inanamadım. Yerde, içinde biri yatıyordu. Gözleri sonuna kadar açılmış, ifadesi donup kalmıştı. Şok oldum. Hayatımda ilk defa bir görüyordum. Gözlerimi sımsıkı kapattım. Koridorun sonunda, soldaki bir odada adamlar toplanmıştı. Sesin geldiği yöne yöneldim. Yaklaştıkça kalbim hızla çarpmaya başladı. Adımlarımı yavaşlattım, dikkatlice yaklaştım. Kalabalığı yarıp içeri girdiğimde midem bulandı. Kendimi tutamayıp oracıkta kustum. Gördüklerim tarif edilemez derecede korkunçtu. Halının üstü baştan sona gölüne dönmüştü. Tavan bile içindeydi. Duvarlarda mermi delikleri vardı. Yerde bir kadın yatıyordu, her yeri içindeydi. Kadının düştüğü duvar boyunca izleri vardı. Gözümde canlandırabiliyordum. Önce vurulmuş, sendeleyerek duvara yaslanmış, yavaşça yere çökmüş. Son bir kez doğrulmaya çalışmış ama gücü yetmemiş ve son nefesini vermiş. Herkes birbirine bakıyordu. Kimsenin dili dönmüyordu.
Kısa süre sonra polis geldi. Hepimizi odalarımıza gönderdi. Kanım donmuştu. Ne düşüneceğimi bilemiyordum. O gece gözümü bile kırpmadım. Ertesi gün otelde kalanlardan olayın detaylarını öğrendim. Meğer gece o kadın eski sevgilisi tarafından vahşice öldü. Adam kadını öldürdükten sonra odadan kaçarken koridorda ona yakalanan birini daha vurmuş ve kaçmış. Bunu duyduğum an elim yüzüme gitti. Çünkü ben son silah seslerini tam kapımın önünde duymuştum. Eğer o an kapıyı bir saniye daha erken açsaydım, şu an ben de olacaktım. Bu olay olduğunda 25 yaşındaydım, kadınım. 2 yıl önce evimde ufak bir tadilat vardı. O yüzden birkaç günlüğüne bir otelde kalmaya karar verdim. Ben öyle biriyim ki başkasının evinde kalıp kimseyi rahatsız etmek istemem. O yüzden evime yakın bir otel buldum. İçeri girdim, resepsiyona yöneldim. Resepsiyonda bir kadın, bir de adam vardı. Otel genel olarak sakin ve normal görünüyordu. Giriş işlemlerimi hallettikten sonra anahtarımı aldım ve odama doğru yürüdüm. Odam koridorun en sonundaydı. Oraya giderken otel çalışanı olduğunu düşündüğüm bir adam gördüm. Üzerindeki üniformadan otelde çalıştığını anladım ama yüzündeki ifade çok garipti. Tedirgin edici bir bakışı vardı. Merdivenlerden çıkıp koridorun başına geçtiğim andan odama girene kadar gözünü benden ayırmadı. Beni resmen süzüyordu. Öyle rahatsız oldum ki anlatamam. Onun yanından geçerken ayaklarımın titrediğini hissettim. İçeri girer girmez kapıyı kilitleyip derin bir nefes aldım. Kendi kendime neden bu kadar rahatsız oldum ki diye düşündüm ama adamın enerjisi gerçekten çok kötüydü. Neyse, eşyalarımı yerleştirdim, biraz televizyon izleyip rahatlamaya çalıştım. Aslında otel çok konforluydu. Hatta evimden bile daha rahattı. O gece uyudum ama gecenin bir vakti aniden uyandım. Lambayı açtım, etrafa baktım. Hiçbir şey yoktu. Bir bardak su içip tekrar uyudum. Sonraki günler de aynı geçti. İşe gidiyor, iş çıkışı arkadaşlarımla vakit geçiriyordum. Otelde kalışımın 4. gecesiydi. Yine gecenin bir yarısı bir şey oldu ve uyandım. Her gece nedense uyanıyordum. Belki de yatağıma alışamadığım içindi. Lambayı açıp bir bardak su içmek istedim. Işığı açmamla donup kalmam bir oldu.
Yatağımın ucunda bir adam duruyordu. Bana bakıyordu. Oydu. O temizlik görevlisi. Kendimi tutamayıp çığlık attım. Adam hızla odadan fırladı. Pijamalarım üzerimde titreyerek resepsiyona koştum. Olanları anlattım ama bana inanmadılar. CCTV kameralarına bakmamız için ısrar ettim. Gördüklerim kanımı dondurdu. Meğer her gece otelin Mastercard'ını gizlice alıp odama giriyormuş. Kamera kayıtlarına baktıkça nefesim kesildi. Adam saatlerce odanın bir köşesinde durmuş, bana bakmış. Tüylerim diken diken oldu. Ya ben uyurken bana bir şey yaptıysa? Bunu düşünmek bile midemi bulandırdı. Neyse ki otel, görüntüleri izledikten sonra defalarca özür diledi ve tüm paramı iade etti. O adama gelince çoktan otelden kaçmıştı. Polisi aradık ve birkaç gün içinde yakalandı. İşten kovuldu. Neyse ki ertesi gün evimdeki tadilat neredeyse bitmişti. Ufak tefek şeyler kalmıştı. Ama bu olaydan sonra uzun bir süre asla bir otelde kalamadım. Şu an 45 yaşındayım. Birkaç yıl önce iş için bir yolculuğa çıkmıştım. Arabayla seyahat ediyordum ve gideceğim yere varmam yaklaşık 2 gün sürecekti. Eğer yol üstünde uygun bir otel bulursam orada kalmayı düşünüyordum. Sabah erkenden yola çıktım. Ara ara mola vererek ilerledim. Hava o kadar sıcaktı ki vücudum yapış yapış olmuştu. Kesinlikle bir duş almam gerekiyordu. Yol kenarında uygun bir otel aramaya başladım ve sonunda küçük, 2 katlı bir otel buldum. Saat gece 10 olmuştu bile. Otelin dışından bakınca oldukça ucuz bir yer olduğu belliydi ama umurumda değildi. Park alanına arabamı bırakıp içeri girdim, resepsiyonda ödeme yaparak girişimi tamamladım ve birinci kattan bir oda aldım. Odaya girer girmez çantalarımı yere koydum, pencereyi açıp biraz hava aldım. Perdeler ince, tül gibi bir şeydi. Eğer kadın olsaydım bu büyük bir problem olabilirdi ama ben pek de umursamadım. Kim bir adamın odasını gözetler ki diye düşündüm. Çantamdan temiz kıyafetlerimi çıkardım ve hemen duşa girdim. Banyosu temizdi, suyu da güzel akıyordu. Duşumu aldıktan sonra kurulandım. Açık konuşmak gerekirse ben rahatına düşkün biriyim. Özellikle yalnız yaşadığım için evde çıplak dolaşmaya alışığım. Bence birçok insan da böyle. Sonuçta otel odasında benden başka kimse yoktu. Rahat rahat hareket edebilirdim. Kurulandıktan sonra hemen giyinmek istemedim. Klimanın önüne geçip serinlemeye başladım. Sonra saç kurutma makinesini aldım ve saçımı kurutmaya başladım. Bir yandan soğuk hava, bir yandan sıcak hava derken gayet rahatlamıştım. Tam o sırada bir hareket hissettim. Gözümün ucuyla sağ tarafa baktım. Başımı çevirdiğimde ise şoka girdim.
Bir adam yüzünde kocaman bir sırıtışla pencerenin önünde durmuş, çıplak bedenimi izliyordu. Tam ben ne olduğunu anlamaya çalışırken adam bir anda geri çekildi ve gözden kayboldu. Birkaç saniye öylece dona kaldım. Tam o sırada odadaki telefon çalmaya başladı. Telefonu açtım. Daha "Alo" dememle birlikte karşıdaki ses bana tek kelime etmeden hemen üzerimi giymemi söyledi. Şok içindeydim. Kim olduğunu sordum, ne istediğini anlamaya çalıştım ama adam sürekli aynı şeyi tekrarlıyordu. "Hemen giyin." Sinirlenip telefonu kapattım ama hala olayın etkisindeydim. Ne oluyordu? O an telefon tekrar çaldı. Yine açtım ve bu kez adam çığlık atarak "Üzerini giyin" diye bağırdı. Artık paniklemeye başlamıştım. Telefonu hızla kapattım, hemen üzerimi giydim ve resepsiyona indim. Oradaki görevliye olanları anlattım. Ancak adam bana kimsenin otel telefonundan beni aramadığını söyledi. Hiçbir şeyden haberleri olmadığını iddia ediyordu. Bu daha da korkutucuydu. Çünkü biri pencere önünden beni izliyordu. Sonra odama telefon geliyordu ve otel çalışanları hiçbir şey bilmiyordu. Burada kalamazdım. Eğer başıma bir şey gelse kimse bana yardım edemezdi. Hemen paramı geri istedim ve otelden ayrıldım. Neyse ki paramı geri verdiler ve özür dilediler. Ama o geceyi asla unutamam. O sapık kimdi? Neden beni izliyordu? Gecenin bir vakti pencerenin önünde ne işi vardı? Hala bilmiyorum. Ama tek bildiğim oradan hemen ayrıldığım için şanslı olduğum. Ya daha kötü bir şey olsaydı? Ablamla seyahat etmeyi çok severim. 10 yıldır birlikte dünyanın farklı yerlerini geziyoruz ve bu da anlatacak birçok hikayem olduğu anlamına geliyor. Bunların içinde otel hikayeleri de var. Şimdiye kadar otellerde başıma gelen yüzlerce olay oldu ama hiçbiri beni bunun kadar korkutmamıştı. Bir gün yine ablamla bir otel ayarladık ve seyahatimiz boyunca orada kalmaya karar verdik. Oda çift kişilik geniş bir yatak ve banyodan oluşuyordu. Otele gelir gelmez eşyalarımızı yerleştirdik ve yorgunluktan kendimizi hemen yatağa attık. Gece vardığımız için oldukça bitkindik. Dışarısı soğuktu ve yağmur yağıyordu. Gece bir ara ablam beni uyandırdı. Gözümü açtığımda yüzündeki tedirgin ifadeyi fark ettim. Ne olduğunu sordum. Odanın içinden garip sesler geldiğini söyledi. Gözlerimi devirip, "Herhalde bu otel cinni falan değil" diye dalga geçtim. Açıkçası böyle şeylere inanmam ama ablamın olayları biraz mistik bir şeye yorduğunu hissettim. Ablam bu tür şeylere inanır. Tekrar uyumaya çalıştım. Bir süre sonra ablam da uzandı. Ama çok geçmeden ben de o garip sesleri duymaya başladım.
Hafif bir tıkırtı geliyordu. İtiraf edeyim, içim ürpermedi desem yalan olur. Ama ablamı iyice korkutmamak için ses etmedim. Neyse ki kısa süre sonra ses kesildi. Sabah olunca ablam gece yaşananları tekrar konuşmak istedi ama konuyu kapattım. Hem kafama takmak istemiyordum hem de tatilimizi böyle şeylerle mahvetmek istemezdim. Gün boyunca dışarıda gezdik. Yağmur bir an olsun dinmedi ama biz daha beter havalarda bile gezmiştik. Akşam otele döndük. İkimiz de resmen ter kokuyorduk, duş almamız şarttı. Ablam önce girmek istedi, ben de kabul ettim. O banyodayken televizyonu açıp biraz dinlenmeye karar verdim. Kanallar arasında gezinirken ilgimi çeken bir şey buldum ve izlemeye daldım. O sırada gözlerim kapanmış, uyuyakalmışım. Derken ablamın çığlığıyla yerimden sıçradım. Ne olduysa banyoda olmuştu diye düşündüm ve hemen oraya koştum. Ablam bornozla kapının önünde durmuş, gözleri kocaman açılmış bir şekilde bana bakıyordu. "Ne oldu?" diye sordum. Titreyen eliyle yukarıyı işaret etti. Yavaşça başımı kaldırdım ve gördüğüm şeyle dona kaldım. Tavanın köşesindeki küçük bir delikten bize bakan bir göz vardı. Göz göze geldiğimiz anda hızla geri çekildi. Şok içindeydim. Üstelik birkaç saniye sonra yukarıdan, yani otelin tavanından ayak sesleri gelmeye başladı. Hemen kendimizi toparlayıp resepsiyona indik. Yaşadıklarımızı anlatınca çalışanlar bizimle birlikte odamıza geldiler. Banyodaki deliği görünce yüzlerinde garip bir ifade belirdi. Ne diyeceklerini bilemiyorlardı. Bir süre sonra otelin diğer çalışanları da geldi ve çatıya çıktılar. Gerçekten de çatıdan banyoya doğrudan bakılabiliyordu. Sonrası biraz karışıktı. Biz tabii ki hemen otelden ayrılmak istedik ve oteli mahkemeye vermekle tehdit ettik. Otel müdürü geldi, neredeyse diz çöküp yalvararak özür diledi. Bizi otelin en lüks odasında ücretsiz konaklamaya ikna etmeye çalıştı. Açıkçası kabul ettik. Yağmur altında yeni bir otel aramak istemedik ve zamanımız da kısıtlıydı. Üstelik sabaha kadar suçlu bulunmuştu bile. Meğer otelin işçilerinden biri o deliği fark etmiş ama yetkililere söylemek yerine kadınları gözetlemek için kullanmış. Bu olaydan sonra otellere gittiğimde ilk iş olarak tavanı ve duvarları kontrol ederim. Siz de öyle yapın. Ne zaman, nerede, kimin tarafından izlendiğinizi bilemezsiniz.